Kanalıma hoş geldiniz. Samsung Note 5 sim kartı nasıl takılıyor onu sizlerle paylaşacağım. Samsung Note 5 modeline hafıza kartı takılmıyor. Sadece sim kartı takabiliyorsunuz. Sim kartı da en ufağı takılıyor. Yani nano teknoloji kullanılmaktadır. Cihazınız açıksa kapatmanız gerekiyor. Çünkü cihaz açık olduğu zaman sim kartı takılı olsa bile algılamayabiliyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ve Samsung'larda yalancı şebeke var. Sim kartı takılı olmadığı halde şebeke burada görünüyor. Bildiğiniz gibi arkadaşlar. Şöyle perdeyi aşağı çektiğim zaman şurada yalnız acil aramalar mevcuttur. Bilginiz olsun arkadaşlar. Cihazı kapatıyoruz. Söylemiş olduğum gibi hafıza kartı bu modele takılmıyor. Samsung Note 5 modeline. Evet, sim kartı en tepeye takılıyor. Sol üst köşeye takılıyor. Sim kartı takmak için ya da çıkarmak için kendi iğneleri kullanıyor. Kendi iğneleri uçları sivri olmadığı için sim kızağa zarar vermiyor. Bilginiz olsun. Şu elimde görmüş olduğunuz kendi iğnesi. Kendi iğnesi derken zaten bunlar bütün akıllı telefonların sim kart açma iğneleri aynıdır. Bilginiz olsun. Şöyle yuvaya takıyoruz. Taktıktan sonra biraz bastırmamız gerekiyor. Bastırdığınız zaman da yaylı olduğu için atıyor zaten. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şöyle. Diyelim elinizde sim kart açma iğneniz yok. Elinizde dikiş iğnesi ya da toplu iğne var. Onları kesinlikle tavsiye etmiyorum. Şu anda elimdeki toplu iğne ucu çok sivri olduğu için şöyle yuvaya takıyorum. Taktıktan sonra açabilmeniz için biraz bastırmanız gerekiyor. Bastırdığınız zaman da ucu çok sivri ya, sivri olduğu için böyle içeriye zarar veriyor. Cihazınız garantiliyken garanti dışı olabiliyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Kesinlikle bu hatayı yapmayınız. Şöyle kendi iğnesiyle açıyorum. Şöyle. Gördüğünüz gibi hafıza kartı takılmıyor. Sadece sim kartı ve sim kartı da en ufağı takılıyor. Nano teknolojisi kullanılmakta. Şöyle kesik tarafı, şurada da kesik tarafı var. Aynı hizaya getirerek şu şekilde takıyorsunuz. Evet, cip tarafı arka kapağa bakacak şekilde takıyorsunuz. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi hafıza kartının yeri bulunmamaktadır. Hafıza kartı takılmıyor. Hemen cihazı açıyorum. Samsung Note 5 modeli. Cihazınız açıksa kapatmanız gerekiyor. Çünkü açık olduğu zaman cihazınız sim kartı takılı olsa bile algılamayabiliyor. Bilginiz olsun. Evet, sol üst köşede ağ bağlantısı yok. Yalnız acil aramaları yazıyor. Evet, şu anda şebekenin gelmesini bekliyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi Türk Telekom yazısı geldi. Şurada gördüğünüz gibi cihaz açık olsaydı gelmezdi. Bilginiz olsun. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.